Nuggetlar pişti sonunda.
Orcy, şunlara baksana.
Yemek istiyorum hepsini.
Çocuklar, getirdim yemeğinizi.
Nugget istiyoruz biz.
Hayır, nugget yiyemezsiniz.
Sebze yemeyeceğiz. Bana ne?
Eve gidiyoruz öyleyse. Oturun bakalım şuraya.
Sebze yemeyeceğiz. Anlasana.
Aklıma bir fikir geldi. Önce doğrayalım sebzeleri. İşte hepsini ufaladım. Biraz da yumurta toplayalım. Her yerim tüylendi ama yumurtaları kaptım sonunda. Yumurtaları güzelce çırpalım. Etleri içine bandıralım. Sebzeleri de yapıştıralım üstlerine. Sonra fırına verelim güzelce. Pişti renkli sebzeli nuggetlar.
Çok lezzetli görünüyorlar. Ben de istiyorum, ben de.
Hadi gel pişirelim biz de.
Tarifi güzelce uygulayalım. Nuggetları fırına atalım. İşte piştiler bile. Onları soğutalım güzelce. Şimdi yeme vakti.
Of, bunlar çok lezzetli. Hey, ne oluyor bana?
Su iyi gelir hıçkırağa.
Bu karpuz ne ya? Eyvah, kovalıyor beni. Ne yapacağım şimdi? Oh, durdu sonunda. Hadi karpuz, mutfağa. Dolaptan bir karpuz aldım. Onu şuraya bırakayım. Hey, durmuyor bu ya. Ezecek beni galiba.
İşte bir can simidi.
Sağ ol aslan, kurtardın beni.
Şimdi özel şapkamla kabuğunu soyalım anında. Hadi al kaşığını eline. Yiyelim karpuzu afiyetle. Oh be, karpuz bitti.
İyi doyduk ama değil mi?
Bu da ne böyle? Benim karpuzum nerede?
Eyvah, ne yapacağız? Kabuğunu geri yapıştırmalıyız.
İşte karpuzum burada. Götüreyim bari onu sofraya. Güzelce keselim onu şimdi. Hey! Boş bu karpuzun içi. Siz yaptınız bunu değil mi? Ne yiyeceğiz biz şimdi?
Hey! Üzülmeyin lütfen. Şimdi sorunu çözeceğim ben. Orcy, getir şu meyveleri. Makineden geçirelim hepsini. Meyveler doğranıyor yavaşça. Karpuzu dolduralım onlarla.
Hey millet, bakın buraya. Meyveli karpuz karşınızda.
Hey, şuna baksanıza.
Ağzım sulanıyor galiba.
Çok beğendik bunu hepimiz.
Size teşekkür ederiz. Bu kabuk ne yapıyor burada? İmdat! Yardım edin bana!
Hey, bırakın peşimi. Vermeyeceğim size patateslerimi. Oh be, çok lezzetli. Çalışmayı sürdürebilirim şimdi. Patates kızartması istiyorsanız patatesinizi kendiniz toplamalısınız.
Toprak kazma vakti. Ee, burası kazılmıyor ki.
Hadi atla makinama. Aşağıdan ulaşacağız tarlaya. Önce matkabımızı açalım. Sonra kazmaya başlayalım.
Hey, patateslere baksana. Vurayım da düşsünler kasaya. Çok iyi iş çıkardık. Kasayı doldurup taşırdık.
Aferin çocuklar, çok iyi. Şimdi dilimleyin patatesleri.
Kim uğraşacak ya bununla? Kolayını bulurum ben mutlaka. Hadi yolla patatesi. İşte kolayca dilimlendi.
Hepsini sırayla fırlatalım.
Ben de dilimleri toplayayım.
Patatesler bitti galiba. Çok eğleniyordum ben ama. Diğer sebzeleri de dilimleyelim. Rengarenk dilimler elde edelim.
Orcy, bu kadarı yeterli. Hadi kızartalım hepsini. Şimdi de dolduralım paketleri. Orcy, göster tuzlama tekniğini. Sonunda işimiz bitti. Şimdi yiyebiliriz hepsini.
Bu kızartmalar bir harika.
Bana da verir misiniz acaba?
Rüyanda görürsün anca. Evet, yıkadım ellerimi.
Bir yerde mi unuttun saatini?
Eyvah, düşürmüşüm saatimi. Telefondan bulurum şimdi yerini. Saatim burada galiba.
Hey, girilmez yazıyor kapıda.
Burası da ne böyle? Toplar var her yerde. Nereye geldik ya? Hapse düştük galiba.
Parmaklıkları esnetemiyorum.
Hey, bir delik buldum. Delik bizi aşağı sürükledi. Acaba burası neresi? Bir file var şurada. Orcy sığar mı içine acaba?
Niye fırlattınız beni ya? Eyvah, yetişemeyeceğim galiba. Of, sırılsıklam oldum baksanıza.
Hadi fileyi dolduralım toplarla. Hey, file ağırlıkla alçaldı. Altımızdaki tüm su boşaldı. Ee, yol burada bitti. Nasıl gideceğiz ileri?
Taş koy topların üstüne. Bununla duvarı kırabiliriz bence.
İşte yol açıldı. Ee, tuvalet burası.
Of aslan ya. Demek kola aldın ha? Bir sürpriz yapayım oğluma.
İşte kolam geldi.
Sana kola yok demedim mi? Kola içersen çok fazla miden asitlenip şişer sonra. Bak işte nasıl da şişti. Umarım anlamışsındır şimdi.
Of, bana ne ya? İçmek istiyorum ben ama.
Bitkileri kolayla besleyelim. Sonra neler olacak görelim. Hadi güzelce kolalarınızı için.
Acaba sen kafayı mı yedin?
Al, bu da sana.
Hey! Ne oluyor burada? Bitkiler kolaları emdi. Sonra birden büyüyüverdi.
Ben kola yok demedim mi? Meyve suyu iç onun gibi. Kızım, aferin sana. Örnek ol yavru aslana.
Hadi dene sen de.
Kola var bunun içinde. Süpersin cidden ya. Nereden geldi bu aklına? Meyvelerin içinde kolalar. Bizi asla yakalayamazlar. Of, cennetteyim galiba. Nereyi hüpletsem kola.
Of, midemiz şişti.
Ama çok güzeldi değil mi?
Ne görüyorum orada havada?
Yardım et bize baba. Kola içmeyeceğiz bir daha. Giyinmek için gidiyorum dolaba. Orada neler oluyor ya? Hey, takım elbise kaçmasana. Bugün seni giymeliyim mutlaka. Uzatınca elbiseye ellerimi, birden bir yatakta buldum kendimi. Dev bir timsah geldi birden. Kocaman bir gülüşü var cidden.
Kısacık kollarım yetmiyor. Bazı işler çok zor oluyor. Diş fırçalamak çok geriyor beni. Çünkü hepsine yetişemiyorum ki.
Bu eski lamba işe yarayabilir. Dişlerine yetişmesini sağlayabilir. Bağlayalım onu fırçaya bir iple. Süper olacak böyle bence.
Bu icat süper oldu ya. Aslan kardeş, teşekkürler sana.
Neyse artık gideyim bari. Yakalamalıyım takım elbisemi. Şu resim çerçevesine gireyim. Onu gökkuşağında takip edeyim. Nasıl çıkabilirim oraya hızlıca? Yavru aslan, iyi ki sordun bana. Bisikletin tekerleği ayakkabıdan. Hadi bin ona ve hızlan. Artık geri dönme vakti geldi. Siyah da bana yakışıyor hani. İçecek ister misiniz? Hadi buradan alabilirsiniz. Şimdi açacağım tıpayı. Asla bozmayın sırayı. Sırası gelen hakkını alıyor. Ama su yetmeyecek gibi duruyor. Herkes suyunu içti ama hiç kalmadı pembe hipoya. Sonra kova dökülünce toprağa bir canavar çıktı ortaya.
Kim uyandırdı beni? Şimdi yiyeceğim ben seni.
Güneş vurunca canavara kurudu her yeri bir anda. Gökte bir bulut geziyor. Oley be! Yağmur yağıyor. Yağmur damlalarını yakalayayım. Kovamı güzelce doldurayım. Varili de dolduracaktım ama bulut cimrileşti bir anda. Canavara yardım edeyim bari. Çok üzülüyor belli ki.
Eyvah, yine kuruyacağım.
Seni şemsiyeyle koruyacağım. Bir şekilde buluta ulaşmalıyım. Ama bunu nasıl yapacağım?
Sen yardım ettin bana. Ben de kanat yaptım sana.
Ulaşınca bulutun yanına başladım onu gıdıklamaya. Bulut gülmeye başlayınca başladı yağmur yağmaya. Evet, varilimiz tekrar doldu. Artık Hipo içebilir suyunu. Yağmur yağıyor dışarıda. Bir kedi ıslanıyor orada. Anne, dışarı çıkmalıyım. Şu kediciyi kurtarmalıyım. Hemen aldık eve kediyi. Limon sevmiyormuş belli ki. Yeni bir şey seçelim. Ve kediciyi besleyelim. Basınca tuşa defalarca mama döküldü her tarafa. Kedicik, sen ne yaptın? Her tarafı mama yapmışsın. Seni yaramaz şişko kedi. Önce şurayı temizleyelim. Sonra sana kilo verdirelim. Hadi kedi, kovala fareyi. Biraz zorlanacaksın belli ki. Aferin sana, asla vazgeçme. Eski haline döndün bile. Kedi girdi koltuğun arkasına ama çıkmadı daha sonra. Ne yapıyor ki acaba? Iy, kaka yapmış buraya. Kakayı temizleyelim hızlıca.
Köpek bırakmıyor peşimi. Benden ne istiyor ki?
Hey, aç bakayım ağzını. Hemen bırak o çantayı. Kızımı kurtardım ama maalesef yırtıldı çanta.
Uf ya, çantam gitti.
Benimkisi ise yepyeni.
Yeni çanta alır mısın bana?
Hiç param yok ki ama.
O halde gidemeyeceğim okula.
Madem ki yok paramız, kendi çantamızı yapmalıyız. Daha dikkatli olmalıyım. Yoksa hastanelik olacağım. İşte yeni çantam burada.
Yeni çantam bir harika. Bir de baksanıza şunun çantasına.
Galiba birazcık sıkıldım. Bari salıncağımda sallanayım. Hey, baksana şuna. Hadi gidelim hemen yanına.
Demek beni sattınız. Bir daha yanıma yaklaşamazsınız. Hayır, çardağa giremezsiniz. Kurabiyemden de yiyemezsiniz.
Arkadaşlar, gelin hadi. İşte karşınızda çanta evi. Bayıldım ben bu eve. Hadi çay içelim birlikte.
Beni eve almadılar. Suratıma da çöp fırlattılar.
Yağmur başlıyor gibi. Şemsiyemi açayım bari.
Of, çantam sırılsıklam oldu. İmdat, kimse yok mu?
Çanta, dönüş tekneye. Yanına geliyoruz, merak etme. Hadi atla tekneme.